Bugün Türkiye nasıl bir sabaha uyandı, gelin kısaca anlatalım. Para sayma görüntüleriyle başlayan ve kent uzlaşısı K C K operasyonuyla devam eden bir süreç. İ B B Başkanı C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu ve beraberindeki yüz isim suç örgütü, irtikap, rüşvet, dolandırıcılık, ihaleye fesat karıştırma gibi suçlardan gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada İmamoğlu hakkında kullanılan tanımlama ise çok dikkat çekici. Suç örgütü lideri. Gözaltına alınanlara şöyle bir bakalım. İmamoğlu'nun kasası ve para sayma görüntülerinin başrolündeki isim Fatih Keleş, basın danışmanı Murat Ongun, İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü Tuncay Yılmaz, kampanya direktörü Necati Özkan.
Biz o dönem o videoyu yayınladığımız zaman Türkiye gerçekleri görsün dedik. Orada bir kara para aklanmıştır. Darbe yapıyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne darbe yapıyorsunuz. Hiçbir tanesi de çıkıp demiyor ki ulan bizim belediye başkanımız yolsuzluk yapmış, hırsızlık yapmış. Yani insan biraz utanır aslında. Ama bunlar halen kalkmış e, yani devlete, millete suç atıyorlar. Ben şunu söylüyorum. Ekrem İmamoğlu diyor ya kendimi ben millete emanet ediyorum diye. Paraları kime emanet etmiş acaba?
Bunlar yolsuzlukla anılanlar. Bir de K C K dosyası var. İmamoğlu, DEM, Kandil, Brüksel hattını yöneten Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan ve Mahir Polat. Dosyada Cemil Bayık ve Mustafa Karasu'nun talimatlarını iletme bile var. Peki bundan sonra ne olacak? Süreç nasıl işleyecek? İ B B'ye kayyum atanır mı?
Kişilerin sıfatına bakmaksızın objektif biçimde süreci yürütmek, yönetmek durumunda. Gözaltına alınması yasaya uygun bir şekilde gerçekleştiriliyor. Savcılığın tutuklama işlemi kuvvetle muhtemel kabul edilebilir. İdarecinin yerine geçici olarak e, bu görevleri ifa etmek üzere bir görevlendirme yapılması ve kayyum olarak nitelendirdiğimiz bu temsilcinin e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturması da e, muhtemeldir.
Siz ne düşünüyorsunuz? Ekrem İmamoğlu bir suç örgütü lideri mi?